Ambulans helikopter kazasında aramızdan ayrılan bu değerli meslektaşlarımız, aynı zamanda dostlarımız, kardeşlerimiz, ailelerimizin bir... Bugün burada onların anısını yaşatmak için, bize bıraktıkları değerleri, hatıraları için bir dakikalık saygı duruşuna
أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sure-i Celile'lerden hasıl olan sevabı, hastalarına şifa vermek için çalışan ve bu uğurda her şeylerini feda eden, emekli olup Dar-ı Beka'ya irtihal etmiş olan tüm sağlık çalışanlarımızın ruhlarına bağışladık. Tüm kardeşlerimizin de ruhlarına bağışladık. Ruhlarını şad, mekanlarını cennet eyle. Ya Rabbel Alemin, geride kalan aileler ihsan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Geçen sene aynı gün yine böyle bir havada maalesef çok elin bir kaza yaşandı. Sağlık Bakanlığımıza bağlı ambulans helikopterin görev uçuşu sırasında Eğitim Araştırma Hastanemize çarparak düşmesi sonucu pilot Tamer Gönül, pilot Bayram Çiçek, Doktor Cengiz Coşkun ve acil tıp teknisyeni arkadaşımız Selçuk Saykal hayatlarını kaybetmiş, görevleri uğruna canlarını feda etmişlerdir. Bu acı olay yalnızca ailelerini değil, tüm sağlık camiamızı ve milletimizi derin bir yasa üzüntüye boğmuştur. Onlar insan hayatını kurtarmak için çıktıkları bu kutsal görevde meslek onurlarını ve fedakarlıklarını en yüce şekilde temsil etmişlerdir. Bugün burada biraz sonra dikilecek olan her bir zeytin ağacı barışın, sabrın ve ölümsüz hatıranın simgesi olarak aziz şehitlerimizin isimlerini yaşatacaklardır.
Buraya bırakalım. Buraya bırakalım hocam.